Merhabalar gençler, kalıtım konumuzu işleyeceğiz. Anneden ve babadan yavru bireylere aktarılan özelliklerin tamamına biz kalıtsal özellikler diyoruz. Ne gibi özellikler mesela insanlarda yavrulara kalıtsal olarak aktarılıyor? Saç rengi, göz rengi, ten rengi gibi özellikler aktarılabilir. Biz bu özelliklere kalıtsal özellikler diyeceğiz. Kalıtsal özelliklerin aktarılması ile ilgilenen bilim dalına ise kalıtım veya genetik adını veriyoruz biz. Kalıtım biliminin kurucusu olarak adlandırılan kişi ise Gregor Mendel'dir. Bezelyelerle kalıtımla ilgili ilk çalışmayı yapan bilim insanıdır kendisi. Kalıtımla ilgili bizim bazı kavramlarımız var. Bu kavramları öncelikle bilmemiz gerekiyor. Gen, karakter özelliklerimizi belirleyen DNA parçalarıdır. Alel gen dediğimiz zamansa aynı karakter özelliğini simgeleyen bir anneden biri babadan gelen genlere biz alel gen diyoruz. Baskın gen bir karakter oluşurken etkisini her durumda gösterebilen gene baskın yani dominant gen diyeceğiz. Dominant genleri biz genellikle gençler büyük harflerle ifade ediyoruz. Büyük A, büyük B, büyük D gibi. Çekinik gense bir karakter oluşurken etkisini ancak yan yana geldiğinde gösterebilen gene çekinik gen yani bir diğer ismiyle resesif gen diyoruz. Resesif genleri de küçük harflerle ifade ederiz. Küçük a, küçük b, küçük b gibi. Genotip dediğimiz zaman gençler bir canlının genetik yapısıdır ve genotip harflerle ifade edilir. Büyük A, küçük a, büyük A, büyük A gibi. Genotip hiçbir zaman değişmiyor. Fenotipe baktığımız zaman genotipin etkisiyle meydana gelen dış görünüşe de biz fenotip diyoruz. Çevre şartlarına bakarak fenotip ne yapabilir? Değişkenlik gösterebilir. Saf döl biri anneden diğeri babadan gelen genlerin ikisinin de aynı olması, ikisinin de baskın, ikisinin de çekinik olması gibi büyük A büyük A veya küçük a küçük a gibi bizim karşımıza gelecek genotiplerdir gençler. Melez dölse anneden ve babadan gelen genlerin birinin baskın, diğerinin ise çekinik olma durumudur. Büyük A küçük a veya büyük B küçük b olarak ifade edilir. Mendel genetiğine biz öncelikle baktığımız zaman gençler Mendel dediğim gibi çalışmalarında bezelye kullanmıştır. Bezelye neden kullandı diye bize soracak olurlarsa bezelye kolay yetiştirilir gençler. Bir yılda birden çok ürün verebiliyor. Çok sayıda karakter bulunduruyor. Kendi kendine tozlaşabiliyor ve ekonomik. Bu yüzden bezelye kullanmayı tercih etmiştir. Bezelyenin karakterlerine baktığımız zaman gençler tohum rengi, tohum şekli, boy uzunluğu, çiçek rengi, çiçek konumu, tohum zarfı rengi, tohum zarfı şekli gibi özellikleri var. Bu özelliklerden tohum rengi özelliğinin baskını sarı renkli olması, çekinik özelliği ise çekinik geni ise yeşil renkli olması. Tohum şeklinde düz, düz tohuma sahip olma baskın, Buruşuk tohuma sahip olma ise çekiniktir. Boyda uzun boya sahip olma, uzun bitki boyuna sahip olma baskın, kısa bitki boyuna sahip olma ise çekiniktir. Çiçek renginde mor çiçeğe sahip olma baskın, beyaz çiçeğe sahip olma ise çekiniktir. Çiçek konumunda çiçeklerin yanda olması baskın bir özellikken uçta olması çekiniktir. Tohum zarfı renginde yeşil tohum zarfına sahip olması baskın, sarı tohum zarfına sahip olması çekiniktir. Gençler, bu arada tohum rengiyle tohum zarfı rengini karıştırmayın. Karıştırıp tam tersi özellikleri yazabilirsiniz. Lütfen buna dikkat edin. Ama genellikle bize baskın ve çekinik özellikler sorularda veriliyor. Tohum zarfı şeklinde ise düzgün tohum zarfına sahip olma baskın, boğumlu tohum zarfına sahip olma ise çekiniktir. Şimdi Mendel bu bezelyelerle nasıl bir çalışma yapmış? Saf döl baskın bezelyeyi elde edebilmek için sürekli uzun boylu bezelyeleri çaprazlamış. Daha sonra sonuç olarak en son çaprazlamasında tüm bireyleri, tüm yavru bireyleri saf uzun boylu bulduğuna göre saf döl bezelyeleri elde ettiğini düşünmüş. Daha sonra saf döl uzun boylu bezelye ile saf döl kısa boylu bezelyeyi çaprazlamış. Bu çaprazlamanın sonucunda tamamı melez uzun boylu bireyler elde etmiş. Buna birinci kuşak demiş. Birinci kuşaktaki bezelyelerden herhangi ikisini alarak ikinci çaprazlamayı gerçekleştirmiş. Melez iki tane uzun boylu bezelyeyi çaprazladığında sonuç olarak 4'te 1 saf uzun boylu bezelye, 4'te 2 melez uzun boylu bezelye, 4'te 1 saf çekinik yani kısa boylu bezelye elde etmiş. Bizim iki tane uzun bezelyeyi çaprazlamamızın sonucunda kısa boylu bezelye elde edebilme olasılığımız varmış gençler. İnsanda kalıtsal özelliklere bakacak olursak karakter özelliklerimiz saç rengi, göz rengi, ten rengi, saç şekli, kulak memesi, dudak şekli, kirpik boyu gibi özelliklerimiz var. Bu özelliklerde saç renginde kahverengi ve siyah saça sahip olma baskınken sarı saç rengi çekiniktir. Göz renginde kahverengi gözlü olma baskınken mavi veya yeşil gözlü olma çekiniktir. Ten renginde koyu ten rengine sahip olma baskınken açık ten rengine sahip olma ise çekinik. Saç şeklinde kıvırcık saça sahip olma baskınken düz saça sahip olma ise gençler çekiniktir. Dudak şeklinde kalın dudaklı olma baskın, ince dudaklı olma çekiniktir. Kirpik boyunda uzun kirpiğe sahip olma baskınken kısa kirpiğe sahip olma ise çekiniktir. Burada bir çaprazlamayı beraber yapalım. Melez kahverengi gözlü anne ile mavi gözlü babanın mavi gözlü çocuklarının olma olasılığını sormuş bize. Melez kahverengi gözlü bir anneyi temsil ederken biz şu şekilde genotipini yazacağız. Melez baskın olduğu için gençler ve melez demek neydi? Bir tane baskın bir tane çekinik karakterin yan yana bulunması gerekiyordu. Genin yan yana bulunması gerekiyordu. Biz o zaman melez kahverengi gözlü anneyi büyük A küçük a ile ifade etmeliyiz. Daha sonra çaprazlamamızın işaretini yapıyoruz.
Mavi gözlü baba, mavi gözlü çekinik özellikte. Mavi gözlü babayı da o zaman biz şu şekilde ifade edeceğiz. Bu çaprazlamanın sonucunda yaptığımız zaman ne oluyor? Büyük A küçük A, melez kahverengi gözlü birey. Daha sonra yine melez kahverengi gözlü bir birey. Mavi gözlü bir birey. Mavi gözlü bir birey. O zaman biz diyoruz ki 4'te 2 oranında kahverengi gözlü, 4'te 2 oranında ise mavi gözlü olma olasılığı var. Yani %50 oranında ne yapabilirmiş? Mavi gözlü çocukları olabilirmiş. İnsanlarda cinsiyetin belirlenmesine geldiğimiz zamansa gençler dişilerin cinsiyetini ifade ederken farklı, erkeklerin cinsiyetini ifade ederkense farklı tabirler kullanıyoruz. İnsanların, sağlıklı olan insanların 46 kromozomu olduğunu biliyoruz biz. Bunlarda 44 tanesi vücut kromozomları, 2 tanesi ise eşey kromozomları olarak adlandırılıyor. Dişi bireyi biz ifade ederken 44 artı XX, erkek bireyi ifade ederken de 44 artı XY olarak ifade ediyoruz. Cinsiyetin belirlenmesi şu şekilde gerçekleşiyor. Cinsiyet kromozomları bir çaprazlamaya uğruyor. Annenin kromozomlarını yazıyoruz XX, babanın kromozomlarını yazıyoruz XY. Çaprazlamamızın sonucunda %50 kız, %50 erkek birey elde edebilme olasılığımız var. Gençler bu olasılık hiçbir çaprazlamada değişmez. Atıyorum ki bir ailenin 5 tane çocuğu varsa 5'i de kızsa 6. çocuklarının yine kız olma olasılığı %50'dir ve cinsiyeti erkek belirler.